Aynı zamanda yeni bir seri galiba. Yerli dizi tarihinin en saçma sahneleri bölüm bir. Sarar bu arada. Sarar, sarar.
Kaynak niteliğinde bir video yapalım. Herkes yerli dizilerdeki saçma sahneler denilince birbirine bu videoyu göster.
Geliyor mu aklına hiçbir şey?
Gelmedi şu an.
Benim aklıma benim aklıma şey geliyor.
Benim geliyor.
Şu bağırarak etrafı dağıtan adam vardı ya dizide. Anladınız mı kim olduğunu?
Benim de
Böyle masayı şey yapan mı?
Ha.
<clears throat> Selena'da kolu kırıktı ya, çıkarıp bir şey alıyordu o sahneyi.
<laughs>
<laughs>
Ve kanalın topluluk sekmesinde size göre gelmiş geçmiş en saçma yerli dizi sahnesinin hangisi olduğunu sordum. Kimisi dedi ki o kadar çok sahne var ki yapamazsın. Hatta bu videonun altından kalkamazsın. <laughs> Evet, kalkamadım. Yani daha doğrusu amacım bir top on listesi yapmaktı ama o kadar çok sahne yazdınız ki hiçbirini o ilk onun dışında bırakmaya kıyamadım. O yüzden de bir video değil, videolar şeklinde bir seri yapacağız. Çünkü konu saçma sahneler olunca tam altı bin iki yüz mesaj geldi. Tamam, hepsi birbirinden farklı sahneler değil tabii ama düşünüyorum da sırf bu sayı bile sektörün emeğini nereye harcadığı konusunda canını acıtmalı. Neyse işte o topluluk sekmesinde açtığım yorumlarda ilk dikkatimi çeken sahne bir İstanbul masalına ait.
Aklıma geldi bir tane.
Şimdi düşünün ki bir kadın
Söyle.
Salih Amel'in mer mermiyi taşıtıyor ya. <laughs> Yönünü çeviriyor.
Evet. Beşinci boyut.
<laughs> Evet.
kocasını yatakta başka bir kadınla basıyor. Tam o anda değil ama o olaydan sonra ikili karşı karşıya geldiğinde sizce erkek karısına ne cevap vermiş olabilir? Cin çıkarıyorduk? Yok, aslında fena fikir gibi durmuyor ama değil. Buyurun.
Nerede hata yaptığını sor.
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
De seni aldattığımı düşünüyorum.
Evet, dizilerimizdeki erkeklerin rahatlığının tohumu işte bu dizide atılmıştı. Daha sonra o tohum büyüdü, büyüdü, kocaman bir ağaç oldu. Ha, ne ağacı? Elma. Elma da yasak olunca istek doğurdu ama istemekle gerçekleştirmek arasındaki sınırı kaldıran senaristlerimiz bir ilki gerçekleştirdi. Çünkü sıradaki sahnemizde bir damat, üç gelin ve içeri girerken dimağını çıkarıp vestiyere bırakan bir kalabalık var. Öncelikle birinci gelin içeriden geliyor ve kalabalık da alkışlıyor. Gayet normal değil mi? Ama Sultan birinci Halit diyor ki, yok seninle evlenmeyeceğim. Bu sefer içeride yiğidinin komutunu bekleyen ikinci gelinimiz çıkıp geliyor. Ve kalabalık onu da alkışlıyor. Ve Sadrazam Paşa konağının sol alt köşesinde duran erkeğimiz de diyor ki, seninle de evlenmeyeceğim.
Zaten evli olduğunu açıkladıktan sonra da üçüncü gelin geliyor. Peki izleyen kalabalık ne yapıyor? Onu da alkışlıyor. Ya işte özetle erkeğimizin mezhebi futbol sahası genişliğinde olduğundan takım kurmuş. Yok yok dur. Bu şey gibi ya. Sanki ayakkabıcı da ayakkabı seçer gibi. Elemanın biri sürekli depodan ayakkabı getiriyor. İsterseniz bunu da deneyin diye. Adam da yok bunun kalıbı sıktı olmaz diyor. O kadar insandan kimse de çıkıp demiyor ki ben senin kalıbını sıkayım. Bir de üstüne alkışlıyor. Ha, altyazıyla destekledik değil mi burayı? Aman. Yemin ediyorum anlattıkça fenalık geldi. Durun ben size kaldırım kenarında matkapla kafa delme sahnesi vereyim de kafamız açılsın. Evet, bu sahnede doktorumuz hastanenin
Bu sahneyi ben biliyorum.
önünde beyin kanaması geçiren hastayı hastaneye alıp ameliyat etmek yerine eliyle tomografi çekip kaldırım kenarında matkapla kafasını deldikten sonra beyninde biriken kanı boşalttığı için yine kaldırım kenarında hiçbir tetkik yapmadan hastayı kurtardığı kanısına varıyor. Ve yine alkış geliyor. Ama alkışın en büyüğünü başka bir ameliyat hak etmişti. Hani şu Doblo kaputu üstünde yapılan karaciğer ameliyatı. Evet, daha önce videosunu da yapmıştık ama izlemediyseniz bir memleketin dizisinde nakil için götürülen ve sekiz derecenin üzerine çıkmaması gerektiği söylenen bir karaciğerin üzerine önce buzlaş dolduruldu, değil tomografik parmak uçları sıkışık trafikten içinde pıhtı olduğu sonucuna varılıp fırın gibi sıcak motor kaputu üstünde Starbucks pipetiyle ameliyat edildi.
Mucize doktor.
Ve o insan karaciğeri daha sonra poşete bile konulmadan tekrar şekerli buzlaşın içine yatırılıp değil insana şişe bile takılmayacak hale geldi. Şimdi bu kadar saçma sahneden sonra yerli dizilerle ilgili iyice sıtkınız sıyrılmış olabilir ama amacım tam olarak bu değildi. Zaten işin en acı kısmı sıtkın sıyrılması da değil.
E ne olmuş yani, yabancı dizilerde de var.
Deyip işin içinden sıyrılmaya çalışmak. Gerçi o bizde hep var. İki kişi bir direğin dibine çöp bıraksa mahalledeki herkes çöpünü oraya atmaya başlar. Ama yok ben yine yabancı bir şeyler izleyeyim de az önce gördüklerimi unutmaya çalışayım derseniz sizin için harika film önerilerinde bulundum. Ve şu anda tüm o öneriler bundle'da. Videonun açıklama kısmındaki linkten giderek
Vay be.
Ne ara
ailecek
Yine kendi kendimize hiç fark etmeden kaydırdı adam.
kaydık lan? Harbi amına.
Helal olsun ama bak bu, bu tarzda ben okeyim.
Bence de çok iyi.
izleyebileceğiniz ve sonu ters köşeli biten film önerilerine ulaşabilirsiniz. Ha, ailecek izlenebilecek bir şeyler de varmış. Yani bir bülten işte. Bu arada artık telefonunuzda kuruludur deyip etmeden gönderen istediği dediğim yol. Şu an reklamları izledik. Hemen devam edelim. Çünkü bu videodaki saçmalıklar bu video için ödeyeceğim vergiden daha fazla.
Gayet ciddi olduğunda sana daha çok aşık oluyorum.
Ne kadar çok.
Çok. Bu yıl ödeyeceğim vergi kadar çok.
Evlilik programında sigortan evin arsan var mı diye sorup insanlığa gayrimenkul değeri biçenlerle aşkın içine gelir vergisini sokanlar da aynı zihniyet demek ki. O zaman yüz kızartanlardan gelelim göz kızartanlara. Tanıştırayım. Bu da Osmanlı'nın kuruluşunu anlatan, yani fantastik olmayan tarihi dizideki vampirle zombi karışımı askerler. Hani tarihi dizilerimizde kahramanlar karşısındaki askeri döner keser gibi böyle enine kesiyor ya. Heh, Bunlar öyle ölmüyor. Sadece kalbine bir şey sokulursa ölüyor. Ya işte hani Game of Thrones'ta lekesizler vardı ya. Heh, onların nesi yoktu? Lekesi, değil mi? İşte bizimkilerin de canı öyle bir askeri birlik çekmiş. Tarihsel açıdan daha harem ağasına çok olduğu için. O yüzden bunların da acı duygusunu almışlar. Bıçak soksanız çıkarıp yalıyorlar. Ama ölümsüzlük konusunda daha da ileriye giden dizilerimiz de var. Ha yok, uçurumdan atıyla birlikte atlayıp ölmeyen ya da yumruk atılınca el kıran karakterleri demiyorum. Eğer Sefir'in Kızı videomu izlediyseniz hatırlarsınız. Hamile olarak uçurumdan atlayıp bütün kemikleri kırılan, anestezi alıp ameliyat edilen, aylarca hastanede komada kalan ama üzerine de doğum yapan bir karakterimiz vardı ya. Heh, işte yine aynı yerden bu kez onu hamile bırakan adam atlıyor. Bir de alt balkona çarpıp düşen ıslak çamaşır gibi gidiyor ama işte kurban oldum Allah'ın hikmeti. O da ölmüyor. Hani eskiden fantezi müziğin prensi diye bir kalıp vardı ya. Ha işte fantazi dizilerin prensi de entrikada devamlılık esastır diyerek kaldığı yerden devam ediyor. Evet, bizde genelde senaryolar değil başroller izlendiğinden senaristler başrol ölürse dizi biter mantığıyla oyunculara ne taklalar attırdı ama şimdi böylesini ilk kez göreceksiniz. Hani böyle müzelerde, yüksek güvenlikli yerlerde lazer ışınları olur da karakterler onların arasından akrobatik hareketlerle geçmeye çalışır ya. İşte bu sefer o karakterler o lazer ışınlarını zeybek oynayarak geçti.
Bu gerçek mi ya?
Evet.
Ne bu? Hangi dizi veya film?
Çukur değil mi bu?
Hayır oğlum.
Ne bu?
O, bu gerçek.
Ömer sen ne yaşıyorsun am?
Bu gerçek olmamalı ya.
Çukur diyor ya bir de.
Bu gerçekten gerçek olmamalı ya.
Bu neydi bu ya?
Ramo.
Aa aynen Ramo.
Vay abi ya. Yani burada düz bir lazerlerin açısına böyle o- e- eğilmesi yeterli. Hani burada zaten başka aşağıda bir lazer yok.
Yok, aşağı gelmiyor.
Hani çökse yeter. Zeybek oynamaya gerek yok.
Memlekette komediye deli saçması diyen bir kesim var. O yüzden de memlekette komedi bitti. Ama arada böyle çaktırmadan komedi yapmaya çalışıyorsak ne ala. Ama abartmasak mı acaba diyeceğim de bak heh, abartma deyince aklıma ne geldi?
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün? Cevap ver! Ben yaptım!
Ey Brezilya! Abartma deyince aklıma ne geldi?
<laughs> On numara sahne amına koyayım.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün? Cevap ver! Ben yaptım!
Ey Brezilya! Senin mi diziler daha duygulu? Ama bir dakika şimdi ayıp olmasın. Tamam, tepkilerin ayarı bir tık kaçmış olabilir ama sahne hiç de saçma değildi. O zaman ben size Thor gibi gökten inen Yeniçeri vereyim.
Şefkat Tepe. <laughs>
Taşla durdurulan mermi.
Aha.
Aha.
<laughs>
Çocuk niye gülüyor amına?
Mermiyle durdurulan roket.
İsmet, İsmet'in bu dizide bir payı var mı?
Oha. <laughs>
Sungurlar.
Ha şimdi o diziler başka, onların bütçesi düşüktü. Deyip de mantığın bedava olduğunu, bir de bütçesi yüksek dizide o bütçeyi <laughs> traktör tekerleğinde çatışmaya giren bir çarpı bir arazi tetikçisine, kaybolan kanlara ve balonlara harcandığını hatırlattırmayın bana.
Çok iyi. Ses gitti lan.
Şimdi bir şey deneyelim sizinle. Videonun başından beri anlattığım sahnelerden birini seçseniz. Etrafınızda hani varsa hiç dizi izlemeyen birine o sahneyi gece gördüğünüz bir rüyaymış gibi anlatsanız. Mesela deseniz ki ben bir mafyaymışım, bir eve giriyormuşum, orada da ışınlar varmış, ben de onları zeybek oynayarak geçiyormuşum. Bakalım arkadaşınız ne cevap verecek? Mesela bunu bir WhatsApp yazışması olarak yapıp Instagram'dan bana gönderirseniz belki de yayınlarım. Yani tahminen aldığınız cevap bu sahneleri kabul eden yapımcılarınki kadar yumuşak olmayacaktır ama bir deneyelim. Ama şunu söylemekte de fayda görüyorum. Bu videoyu dizi sektörümüzü aşağılamak ya da biz ancak bunları çekebiliyoruz demek için yapmadım. Ama eğer olur da yine beni gram dinlemeden aşağıda iki metreden adam tarayıp öldüremeyen İspanyollar yapıyorsa biz kimiz ki diyen zihniyet aşağılamış olacak. Bizi ve kapasitemizi aşağılamış olan işte onlar olmuş olacak. Yani özetle bu videonun olayı emeği hor görmek değil, o emeğe ve vakit ayırıp izleyene daha iyilerini layık görmek. Ve böylelikle geldik gelmiş geçmiş en saçma sahnelerden oluşan serimizin ilk bölümünün sonuna. Yani bu cümle diyor ki o da vardı bu da vardı demeyin, devamı gelecek. Dur ya, gitmeden şey de verseydik ya. Gerdek gecesinde ceviz oynayan çocuğu. Ha o filmdi evet.
Bunun sesi çok azaldı. Oradan mı çıktı acaba?
Evet. Taktım. Güzel video. Güzel video. İkincisi izlenir bunun. Gelsin de izleyek. Ee, bir adet